Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Biraz rahatsızım, model çıkartamadım. Ben de iki renkli ördüğüm battaniye modellerimi e, tekrar sizlerle paylaşmak istedim canlar. E, o yüzden bugünlük beni affedin. Elimdeki modelleri tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum canlar. Gördüğünüz gibi biraz rahatsızım. Ee, tansiyon e, biraz yükseldi. Biraz keyfim yok yani, rahatsızım. Dinleniyorum, istirahat ediyorum. Ama yine de video çekmeden duramadım canlar. Ee, bir video çekmek istedim. Ee, sizlerle birlikte paylaşmak istedim yaptığım modelleri canlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel battaniye modellerim var. Renkli renkli şöyle. Yine böyle güzel bir model şöyle elimde. E, lila rengi, açık sarı, e, yavru ağzı, e, şöyle bir iplerle üç renk iple örmüşüm arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından göstereyim canlar. Şöyle güzel bir battaniye modelim var. Bundan yelek de olur, hırka da olur, kazak da olur, kışlık. Battaniye ben böyle renkli renkli yaptım bebişler için. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle bunları iteyim ileri. Şöyle gördüğünüz gibi üç renkli modelim, battaniye modelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gri ve e, krem rengi, krem rengi e, renklerimle, iplerimle ördüğüm şöyle yine güzel bir battaniye modeli arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklere? Ben çok e, keyifle ördüm bu modelleri canlar. E, yani tekrar yine sizlerle paylaşmak istedim. Örmek isteyen arkadaşlar videolarıma bakarak örebilirler. Ayrıntılı anlatımlı videolarım var canlar. Bakın şu güzelliğe. Bundan e, yelek de olur, bebişler içi battaniye olur. Ben battaniye modeli olarak atmıştım zannediyorum. Ama çok güzel bir model arkadaşlar. Renklerini siz istediğiniz renkte ayarlayabilirsiniz. Ben böyle e, ayarladım. Yani gri beyaz olarak. Erkek çocuklarına da gider, kız çocuklarına da gider. Yani şöyle bırakayım bunu da. Evet canlar, şurada da bunu daha yeni ördüm. Ee, bir modelim var. Bu da kız bebişleri için e, böyle elbise olur, etek olur, böyle e, çok güzel olur yani. E, yine örmek isteyen arkadaşlarım YouTube kanalımdan izleyerek modelimi Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalından izleyerek e, örebilirler bu modelimi. Bakar mısınız canlar? Kar topu gibi bir model. Şöyle yakından göstereyim canlar. Bakın şu güzelliklere. Ben çok beğendim bu modelimi de. E, hepsini beğendim. Severek, e, keyifle ördüm canlar. Ama bu modelim de çok güzel. Şöyle koyalım onu da böyle yakına. Şöyle bir modelim var canlar. Bu da çok güzel oldu. E, renkleri siz ayarlayabilirsiniz. E, benim elimde bu renklerim vardı. E, benim de hoşuma gitti. Çocuklar için zaten cıvıl cıvıl e, kıyafetler, battaniye olsun. Cıvıl cıvıl renkler olduğu için böyle sarı gri örmek istedim. Çok da keyifli ördüm. Yani bunu da çok beğendim. Bakar mısınız? Çok güzel bir model arkadaşlar. Onu da şöyle bırakalım. Şuradan kenardan görünsün. Evet canlar. Şöyle şurada bu da krem rengi, lila rengi. Bakın çok güzel arkadaşlar. Düzgün yani örülüşü dahi çok e, ütü sürmeseniz dahi düzgün oluyor yani. Çok güzel bir model. Bunu da keyifli ördüm canlar. Yani keyif e, veriyor örürken insana. Şöyle kuş ayağı gibi e, modeli adı. Ben söyledim tabii ki. Bazı modellerimi ben tasarlıyorum. Bazı gördüğüm modellerden ben hazırlıyorum. Yani öyle değişik bir şeyler de çıkıyor ortaya bazen. Bakar mısınız? Şöyle yakından göstereyim bunu da. Çok güzel. Bundan da battaniye olur, yelek de olur, süveter de olur. Yani istediğiniz şekilde örebilirsiniz canlar. Onu da şöyle koyalım. O da oradan görünsün. Evet canlar, daha benim elimde çok modellerim var ama bunlar birazı. Bu da şöyle e, etol şal örebilirsiniz, şal örebilirsiniz. E, boyunluk da olabilir bundan e, canlar. E, yani yelek olur, mevsimlik yelek olur, battaniye de olur, neden olmasın. İnce böyle yazın çocukların üzerine atmak için böyle şeylik bir iple mevsimlik olarak örülür, neden örülmesin.
Yani bu da çok sevdiğim modellerimden biri. Aslında hepsini beğenerek keyifle ördüm canlar. Ama yani hepsinin yeri başka, ayrı ayrı güzellikleri var canlar. Şöyle bunu da çok keyifle örmüştüm arkadaşlar. Bu da fazla olmadı öreli. Yine de paylaşmak istedim canlar. Bunu da keyifle ördüm. Bundan da çok güzel e, şal olur arkadaşlar. E, etol şal olur, yelek olur. Mevsimlik bebişler için yelek olur. Elbise olur. Elbise kumaşın üstüne işliyorlar. Öyle olabilir. Yani istediğinizi örebilirsiniz. E, her türlü. Yani astarlı battaniye de olur. Olur da olur yani, her şey size kalmış. İsteğe bağlı. Evet arkadaşlar, bu modelim de çok beğenilmişti. Ördüğüm zaman beğeni almıştım bundan. Bu da beyaz mevsimlik yazlık yelek içi. Yani dediğim gibi süveter, yelek istediğinizi örebilirsiniz bundan da. Şöyle koyalım onu da. Şöyle güzel bir görünüm olsun. Evet canlar. Şöyle bu modelimi daha yeni örmüştüm. Çok beğendim ben bunu arkadaşlar. Yani e, bu renkler vardı elimde, böyle uyumlu olur diye düşündüm. Böyle de uyumlu oldu ama istediğiniz renkte siz örebilirsiniz. Bundan bebişlere çok güzel etek olur, kız çocuklarına. E, dediğim gibi üst e, yani battaniye de olur, etek olur. İstediğinizi örebilirsiniz canlar. Yani çanta dahi olur. Çanta da güzel olur. El çantası. Böyle simli iple falan da yapabilirsiniz. Yani ben nacizane fikrimi söylüyorum. Çok güzel. Bunu da çok severek ördüm arkadaşlar. Bu da yelek modeli. Yelek de olur. Battaniye de olur canlar bundan da. Bakın şu güzelliğe. Evet canlar. Evet değerli arkadaşlarım ve YouTube arkadaşlarım, YouTube takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de böyle modellerimizi sizlerle paylaşmak istedim canlar. Şöyle koyalım. Bunu böyle. Bunu bu dursun kenarda şöyle. Bunu alalım.
Şöyle. Evet canlar. Gördüğünüz gibi benim ördüğüm modellerim böyle. Yani bunlar bir birazı. Daha elimde ördüğüm çoğu modelim var. Ama ben bunları paylaşmak istedim sadece. Ee, ilerleyen zamanda yine paylaşırım. Yani rahatsızlığımdan dolayı model çıkartamadım. Dedim kısa da olsa bir e, video çekmek istedim. Yani alıştım arkadaşlar sizlerle paylaşmayı, sizlerle e, birlikte vakit geçirmeyi. E, can arkadaşlarım benim. E, o yüzden e, video çekmeden çekmediğim zamanlar kendimi boşlukta hissediyorum. Diyorum ben bir şey yapacağım ama ne yapacağım? Yani yapacağım illaki e, video çekmeden, yani e, alıştığımız için video çekmeme engel, yani bir rahatsızlığım oldu işte. O yüzden ama yine size güzellerimi, güzelliklerimi, şirinliklerimi şöyle sizlerle paylaştım canlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yine videolarımın devamının gelmesi için zilinizi açık tutun. Ee, videolarımı takip edin. Sonuna kadar izleyin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.